Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir Farming Simulator 22'de bir önceki bölümde söz verdiğimiz iş olan şeye girdik. Neye girdik?
İplikhane ve terzi işini.
İplik işine ve terzi işine girdik. Yalnız biz şeyi videosunu çekmedik. Koyunları koyduk. Onları ayrıyeten videosunu çekeceğiz. Koyunlarımız da bayağı bir yapağı üretti. Gördüğünüz gibi koyunlarımız burada. Loş ışıkları falan, keyifler yerinde. Onun dışında gördüğünüz gibi bayağı bir yapağı ürettiler. Tabi biraz üretim için zaman atladık, şudur budur derken öyle oldu. Burası direkt iplikhane arkadaşlar. Enes istersen şunun arkasında bir şey yapsana. Şuraya bak, şuradan.
Heh. Abi o para kalmadı. <laughs> Sattık.
He, param.
<laughs>
Battık arkadaşlar ya, parayı sonuna kadar sömürdük şu anda. İplikten deli gibi para vuracağımıza inanıyoruz. Burası terzihane. Burası iplikhane. Buradan kumaş çıkacak. Kumaşı getirip buraya koyacağız. Buradan neydi onun adı? Son şeyin adı, <laughs> son aşamanın kıyafet. Kıyafet çıkacak. Bir önceki bölüm görmüştünüz. 36 ton pamuğumuz vardı. İlk önce pamuktan başladık. Herkül gidiyor ya. Enes'cim pamuğun birini kap götür. Hadi bakalım iplikhaneye bırakalım ön tarafa.
Gel abi.
İplikhaneye. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Çakışık.
İplikhane bura mıydı lan? Ben yanlış mı gidiyorum?
Evet. Burası burası.
Ha, buraya bırakıyoruz mu böyle?
Evet. Böyle bırakıyoruz. Şöyle bir dakika yan bırakalım.
Ha.
Tamam, birini aldı zaten. Sen de bırak abi.
Yavaş yavaş alıyor. Yavaş yavaş. Ben bıraktım, sende o. Yavaş yavaş alıyor.
Tamam.
Oh oh.
Seninkini de aldı. Şuradan bir ayar yapacağız buradan.
Şeylere taşı. Ayarını yapayım ben istersen.
Pamuk üreteceğiz.
Şöyle bir ayar. İkisini de sen de bak Enes'cim. Ben basamadım yalnız. Sen olunca şimdi. Ha, şimdi oldu. Şimdi şurada kumaş yapağı diyor. Kumaş pamuk diyor. Her ikisini çalıştıracağız. Döngüsü kumaş. Mesela iki yapağı da, 2 ton yapağı da bir tane kumaş çıkıyor. Yani ayda üretkenli maliyeti bilmem ne. Ayda 1440 verecek. Ondan sonra kumaş pamuk dersek bu da 5'e 3 veriyor. Yani 5 şey pamukta da evet 5'e 3 veriyor. Döngüsü bunun 120 diyor. 576 döngü aylık 576. Aylık 576. Bu niye geç daha az verdi? Yapağı 1440 veriyor aylık. Pamuk daha az veriyormuş Enes. Şu an onu da görmüş olduk. Ama maliyetleri aynı.
Allah Allah.
Ben ikisini de başlatıyorum abi. Çalıştır diyorum. Çalıştır.
Başlat abi.
Fark eden bir şey yok zaten. İkisi de kıyafet olacak. Şöyle çalıştır dedim. Şimdi ne diyor bu tarafta? Depolanıyor kumaş. Pamuklar. 36.000 pamuk var şu an.
Ben yapay da koydum az biraz.
Yapağı da koyuyorsun şu an 1999 litre oldu.
Yapay da koyuyorum.
Yapağları taşıyalım. Zamanda hızlandırırız artık. Şöyle birlikte ikimiz bir taşıyalım abi.
Buradan mı koyuyorduk biz bunu? Yok lan, yanlış yer miydi?
Yo yo, aynı aynı.
Ha.
Gel gel.
Aynı yer böyle gideceğiz. Tamam. Kafam karıştı bazen. Bırak oraya, kendisi alıyor zaten. Biraz yavaş yavaş alıyor.
Aynen aynen.
Kapasite dolduğunda almayacak.
Dur.
Kendi kapasitesi.
Şu
Kendi kapasitesi var.
damperli kamyon işaretini oraya bırakıyoruz ya.
Evet bıraktım, tamam. Şimdi
Abi bak ben buradan sana atıyorum, sen al.
yani romorkumuz falan yok arkadaşlar. Kiralık kullanıyorduk. Artık bu işler çıktığında bir romork kiralayacağız. Bir ayarına yapacağız artık. Hadi. Hadi kapıştır bakayım hadi. Böyle tek tek taşıyoruz işte. Gerek yok arkadaşlar şeye. Zaman hızlandırabilirim aslında. Birazdan bir yandan biraz çıkartabiliriz ama bunun iş kapasitesi mi doldu? Niye almıyor?
Alır alır. Yamuk olduğu için de almayabilir. Aynen yamuk oyuncu almıyor abi. Onu öyle diyor.
Hadi koşalım lan oğlum. Bunu niye bıraktın koşarken?
Abi bence yapay şu an 6000 7000 litre oldu. Bir tane daha bırakalım. Aslında iki tane daha bırakalım, 10.000'de bitsin.
Tamam, arkadan biz yine veririz. Bir yandan da zamanı hızlandırırız. İlk kumaşlar çıksın, millet görsün o zaman. Kumaş nereden çıkıyor? Aynı yerden mi çıkıyor?
O zaman şöyle yapalım. Zamanı hızlandıralım.
Ha, kumaş buradan çıkıyor. Zamanı hızlandırıyorum arkadaşlar. Hatta el freni de yakayım şöyle. Gece olunca kumaşın çıkışında görün. Hızlandırıyorum şu an. Hızlansın abi. O 25.000'e kadar hızlansın bakalım. Ay başına döngü birinci ayda vermiyor. Şunun sebebi şu, ilk ay daha yeni koyduk çünkü. Kumaş vermeye başlayacaktır. Bakın çıktı Enes'cim.
Evet çıktı. Çok güzel.
Çıksın çıksın. Şimdi bir durduruyorum. Durduruyorum. Sebebi şu. Onu anlatayım Enes. Ondan sonra. Durdurma sebebim şu. Şimdi iki tane çıktığı için biz terziye verirsek bize bir tane elbise üretecek. Döngüsü o yönden çık. Çünkü çıkanı verelim. Zaman hızlattığımız için oradan da çıkmış olsun. Anladın mı arkadaşlar? Yani mantığı bu.
Tamam.
Hani zamanı sadece bunun için değil, her şey için zamanı ilerletmiş olalım. Evet, ilerletiyorum, artık durmayacağım. İçinde pamuk şudur budur bitene kadar. Haberiniz olsun.
Tamam ben kıyafeti çalıştırdım burada.
Sonumuz devam edecek.
Kıyafet işi böyle.
Biraz eksi hesaba gireceğiz. Haberiniz olsun. Kıyafet çalıştı Enes. Aynen onu unuttuk. Evet, buradan çıkanı verelim arkadaş Enes.
Sen devam et abi.
Çıkanı verelim. Zaman durdurmayacağım çünkü. Zaman durdurmayacağım. Orada da üretim olsun. Burada da az kalsın şeyi unutuyorduk. İyi sen unutmadın. Neyi diyeceğim? Şeyi çalıştırmayı unutuyorduk.
Çalıştırmayı.
Şimdi oradan da kumaş geldi mi? Hemen bakayım ben nereden geliyordu. Kumaş arkada bir yerde geliyor. Evet arkadaşlar, kumaş da 2 tane geldi bile şu anda. Enes 3 tane oldu, gelip bakabilirsin istersen. Şöyle şimdilik burayı kenara alıyorum ben de Enes.
Tamam abi ben buradan da oraya atıyorum kumaşı.
Yapağı bitince haber ver, duraklatalım. Yapağı da üretelim. Yapağı atalım biraz içine. Ne kadar kaldığını kutunun üstüne gelince görebiliyorsun.
Evet, deli gibi geldi işte malzemelerimiz.
Abi yapay.
Yapaya bak. Bakabiliyor musun?
Bakıyorum hemen. Abi yapay bitti.
Biraz durduralım abi.
Durduralım istersen zamanı.
Biraz durduralım. Lan yanlış tuşa basıyorum. Yanlış tuşa dur. Biraz durduralım. Bir yapağı atalım. Sonra yine devam edelim. Burada şeyler çıktı. Kenara aldım. Geliyorum. Karlar da yağıyor gördüğünüz gibi. Yapağı atalım. Kumaşları bir tarafa verelim. Hepsini atalım bunların. Hepsini atalım içine. Bitsin burada da. Hepsi bir bitsin.
Yani ben sana oraya doğru atıyorum abi.
Hepsi çıktığında. Hepsi bir çıktığında daha rahat ederiz.
Sen oradan doğru al sana zahmet.
Evet, hadi bakalım. Kaç palet var yapağa bakacağız. 36 ton pamuk vardı. Pamuktan çıkanlar bellidir zaten. Aa, bunu döndürmeyince almıyor. Yalan.
Abi pamukta 18.000 litre daha var.
Abi bayağı bir kumaş çıkacak yalnız bizim.
Büyük ihtimalle yarısını şeyden kullanıyor büyük ihtimalle. Yapaydan yarısını da şeyden. Tabii ki bunun satış fiyatına gidecek.
Yok hayır, şeyden açıklamasını yapayım Enes. Döngüden. Aylık döngü yapağından 1000 litre üretirken şeyden daha az üretiyor.
Tamam. He.
Pamuktan 500 üretiyor. Döngüsü farklı.
İyiymiş o zaman abi. O zaman
Pamuk daha geç üretiyor. Yapağı aslında daha iyi hızlı üretim için.
tabii yapay daha iyi çünkü şey yaparız hem. Fazla o kadar pamuk şeyine girmiyorsun tribine.
Pamuğa girmeyeceğiz. Pamuk yaptık, gördük zaten.
Pamuk gitti.
Pamuğa çok girmeyeceğiz ama şöyle bir şey var. Bir daha yani oynarken bu oyunu biz seri halinde oynadığımız için, gerçek oynadığımız için bir daha yapağı görmeyeceğiz diye bir şey yok. Arada bir 3-5 ne çıkarsa onu da atacağız. Yine kumaş çıkacak bir yandan. Bir yandan diğer işlere devam edeceğiz. O konuda bilginiz olsun.
Ya bir de biz kendimiz özel de oynuyoruz. Kendimizin özel oynadığımız bölümlerimiz var. Orada da yani kendi kendimize.
Aynen.
Orada şu an fırınları falan bütün bir sürü fabrika kurduk. Bunlar video amaçlı olduğu için yavaş yavaş ilerliyoruz.
Evet.
Ve ekibimizi de daha da çoğaltmayı düşünüyoruz.
Kar yağıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne güzel. Her yer güzel de yurtta inşallah bir tane kadın hamileydi, hayatını kaybetti. İnşallah hiçbir vatandaşımız tekrar aynı şeyi yaşamaz temennisiyle. Havanın sadece güzel yanlarını görelim istiyorum.
Amin abi.
Hadi bakalım ne verdik be. Biraz yine başlatayım mı? Başlatıyorum yine zamanı.
Bence abi az kaldı.
Taşırız.
Kalsın bence. Bunların bir hepsini atalım oraya.
Kalsın mı? Hepsini verelim mi diyorsun? Tamam.
Aynen abi. Zaten satış videosu ayrı bir videoda olacak.
Satışı ayrı video yapacağız. Ne kadar çıktığını göreceksiniz. Satışı ayrı video. Bu sefer bunları görüyorsunuz.
Sadece burada fabrikada işlenmesi.
Hani burada bilgi amaçlı oynadığımız için her çıkan yapayı da şey yapmayacağız.
Öyle diyelim.
Kumaş yapmayacağız da satışına bakacağız. Bakalım o ne kadar yapıyor. Onlar da önemli.
Koş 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 koş. Hadi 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 koş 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 koş. Oy yavaş lan, nereye attın onu? Kafayı yedi. Ben de nereye gitti diyorum, üstümden başka şeyler geçmiş benim.
<laughs>
Ay dur lan şöyle.
Ne kadar hızlı olursak o kadar daha iyi.
Evet öyle kardeşim. Ama deli gibi <laughs> alıyor yapayı içine alıyor da alıyor bu da. Ne zaman duracaksın acaba kardeş?
Abi bunlar son bitti. Yani şurada biraz daha var.
He.
Bunlar son.
Hadi bakalım.
Başka yok zaten. Ya şimdi hepsini koyma sebebimiz hem videoda daha güzel olur. Hem de 10 numara hem biz de çalışırız yani.
Aynen. Çıkan kumaşları göreceksiniz. Kumaşın
<laughs> Aykut abi sen yine uçtun.
pit noktasında göreceksiniz arkadaşlar. Öyle ucuzken değil de en yüksek fiyatı geldiğinde satacağız. Lan gelip gelip kafama atıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ya neler çekiyorum. Allah'ım bir geldi gene. <laughs> Geldi gene. Bitti mi? Bu tarafta yok değil mi başka?
Zamanı bas abi sen. Sen diğer tarafa geç Aykut abi.
Evet. Efendim? He. Şey.
Sen diğer tarafa geç abi.
Sen bunları itiyorsun zaten direkt makineye.
Aynen abi.
Burada çıkanları aldım ben. Tamam. Hızlandırıyoruz. Devam ki. İçinde pamuk da kumaş da bitene kadar bu hızlandırma olay devam arkadaşlar. Oo hemen çıktı lan. Aynı anda çıktı. <coughs> Gel kardeşim gel gel. Bak ne oluyor?
Şu an bir de seralar ikili olsaydı var ya.
Seralardan manyak para geldi. Seraları kaldırdık. Çünkü oralara durduruyor.
Abi durdurur musun? Dur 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 biraz.
Durduracağım. Bulamadım tuşu. Lan tuşu bulamadım.
Benim.
Dur. Dur.
Tamam devam ettir ettir ettir. Topladım.
Buldum. Dur. Şunu ben bir kaldırayım da şuradan.
Yoksa ben daha oraya gelmedim ya, elbiselere bakacağım geleceğim.
Buraya atıyorum ben bu oyunu artık. Devam ediyorum.
Bakayım. Oh, bura bayağı bir çıkmış ya.
Kumaş çıkıyor abi. Bayağı çıktı.
Bas abi bas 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 bas.
Çünkü mahsul çok. Sen oradaki ürünler bitene kadar bak kontrolünü sağla istersen.
Valla buranın ürünü bitmez diye düşünüyorum çünkü <laughs> burası maşallah.
Biter. Biter biter.
Akıyor burası.
2'ye 1 veriyor burası o yüzden. Pamuk göreceksin bak, bu kadar yapayla pamuk aynı anda bitecek.
Burası akıyor.
Çünkü üretim zamanlaması şey yavaş.
Evet.
<laughs> Sence ne kadar kaldı?
Abi bakamıyorum ki, durmadan çıkıp çıkıp duruyor. Zamanı durdur istersen bir bakalım.
Aynen, bakma boş. Durduruyorum. Kumaş burada kabul edilemez. Lan bana mı diyor lan bu? Sana mı diyor?
Bana diyor bana. Kumaşlar biraz bende uçuşmaya başladı burada.
Bende içeride ne kadar kalmış? Kumaş 3000, 4000, 5000, 6000, 472 kıyafet.
Abi 3000'i geç daha doluyor orası.
Kıyafet çok abi.
Abi pamuk bitmiş. Tamamdır abi.
Pamuk bitmiş mi? Kumaş şey.
Pamuk bitmiş abi.
Yapar.
Yapayda 2300 litre kalmış abi.
Tamam.
Bir tur daha çevirelim.
Tamam. Yani burada bir tık geç çıkıyor ya burada. O burada bir tane kadar bakacağım ben şöyle. Burası devam ediyor hala.
Abi burası da kıyafetlerde daha 500 litre kalmış. Tamam abi, kumaş bölümü bitti.
920 bitti. Burası da bitti sanki abi. 928'de kaldı ya. Biraz daha olsa bir tane daha çıkacak. Abi 105.000 eksiye girdik ya. Böyle bir şey var mı?
Evet, çok zarardayız. Biz şöyle yapalım. Videoyu burada bitirelim. Biz bir tur ek işlere gidelim. Oo, ek işlere gidip çalışalım, gelelim.
Aynen. 928 arkadaşlar burası da. İçeride keşke birazcık daha olsa bir tane daha çıkacaktı. 928'de kaldı Enes.
Evet.
Artık bir yapağı daha çıkardı mı oyunlar, onu da oradan yaparız.
Evet.
Şimdilik burada bitiriyoruz. Şöyle şurada geleyim ben, hatta kumaşlarını orada bitireyim. Baya baya kumaş çıktı. Şöyle kumaştan resmiyle beraber bitiririm. Kapak resmi alırız. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Enes de sağ olsun, hep buradadır. Daima buradadır. Eyvallah Enes, sağ olasın.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve açıklama Discord adresimiz var. Oradan bize katılmayı unutmayın. Sadece Farming Simulator 12, 10, Farming Simulator 22 değil, 22 değil, birçok oyunu birlikte oynayabiliriz diyorum.
22.
Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.